Rüyada bayılmak ne anlama gelir? Rüyada bayılmak üzüntüye, kedere işarettir. Rüyada sevincinden bayılmak ise beklenmedik sevinçli bir haber almaya, mutlu olmaya delalet eder. Rüyada kişinin bayılması beklenmedik sevinçli bir haberi ifade eder. Bazen de bir olumsuzluğun yaşanmasına delalet eder. Rüyada bayılıp kendinden geçtiğini gören kimseye üzüntü ve keder veren bir şey isabet eder. Sevincinden bayıldığını görmek ise sevinmeye delalet eder. Rüyada bayılırsanız üzücü bir haber almaya delalet eder. Rüyada bayılmak aile içerisinde bazı ufak tefek sıkıntıların yaşanmasına, sağlık problemlerine delalet eder. Kendinize bu konuda dikkat etmeli, sağlığınızı, aile birlikteliğini koruma noktasında hassas olmalısınız. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.